Kadınlar güzel sever. Ellerinde çiçekleri olmalı sevenin. Merdiven çıkarken bile beklemeli insan. Güzelleşir bakışları, saçları canlanır. Kadınlar güzel sever. Sevildikçe heyecanlanır. Kadınlar güzel sever. Seccade üstüne kapanırken elleri, yumuşak bir sesle çağırır gel diyerek. Bir bahçıvan gibi nazlanan gülleri. Kadınlar güzel sever. Duaların en kıymetlisini söyleyerek. Merhaba sevgili kitap dostları. Bugünkü konuğumuz Kadınlar Güzel Sever isimli yeni kitabıyla Çiçeği Burnunda şair Rasim Çınaroğlu. Bu güzel mekanda, güzel bir günde bizleri kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Rasim Çınaroğlu kimdir?
Rasim Çınaroğlu bin dokuz yüz seksen altı yılında Çorum'un Bayat ilçesine bağlı Derekutuğun köyünde doğdu. İlk öğrenimini köyde, orta ve lise öğrenimini ilçede tamamladı. Daha sonra iki bin dört yılında, e, Trakya Üniversitesi Eğitim Fakültesini kazanarak eğitim hayatına üniversite olarak burada devam etti.
Hı hı.
Üniversiteyi okuduğu yıllarda aynı zamanda Adalet Bakanlığı'nda memur olarak çalışmaya başladığı için Adalet Bakanlığı ve Edirne Savcılığı'nın çeşitli birimlerinde görev aldı.
Hı hı.
E, fakat asıl yapmak istediği meslek olan öğretmenliğe iki bin on yılında kavuştu. Çünkü okulu bittiğinde, e, K P S S'ye girmeden direkt kurumlar arası geçişte memurluktan öğretmenliğe geçti ve iki bin on yılından bu yana yaklaşık altı yıldır Oltu'da öğretmen olarak devam ediyor.
Hala devam ediyorsunuz. Ne kadar güzel.
Evet.
Peki kitabın ismi ve kapağı bir hayli ilgi çekici.
Evet.
Hem şiirleriniz hem de kitabınızın ismi konusunda acaba bir esin kaynağınız var mı?
Evet var aslında. Ee, bu kitabın kapağı ile ilgili birkaç arkadaşımın doğrudan görüşünü aldım.
Hı hı.
Ee, onlar da bana hani, e, biraz daha, e, marjinal, e, olması anlamında bu ismi önerdiler.
Hı.
Çünkü, e, sıradan isimlerin biraz daha insan hafızasında az yer edindiğini düşündüm. Dolayısıyla, e, birincisi bu neden. İkincisi de, e, aslında en önemlisi bence son zamanlarda ülkemizde ve dünyada, e, kadınlarımıza karşı, e, yaşanan talihsiz olaylar beni bu ismi koymaya itti diyebilirim.
Ne kadar güzel. Bizim ne kadar şanslı olduğumuzu gösteriyor bu da.
E,
Peki şiire ilginiz ne zaman başladı?
Şiire ilgim ne zaman başladı? E, lise hayatımda diyebilirim. Çünkü, e, Daha önce e, okumak anlamında çok böyle e, bir alışkanlığımın olduğunu söyleyemezdim. Çünkü kırsalda yaşamam, yani köyde yaşamam nedeniyle bir de o zamanlarda e, yani bize önderlik edecek, bize kitap tavsiye edebilecek yeteri kadar kendimize yakın insanlar herhalde ki olmayışından.
Hmm.
Lisede e, şanslı hissediyorum kendimi ki e, çok iyi bir edebiyat öğretmenimiz vardı. Buradan kendisine teşekkür ediyorum, Adalet Çelik Teksin'e.
Ne kadar güzel.
O, onun sayesinde ben e, şiiri sevdim. Özellikle Ümit Yaşar Oğuzcan'ı, Ahmet Mühit Dıranas'ı e, o zaman başladı diyebilirim.
Hı hı. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim şey, e, kitabında emeği geçen özellikle e, Sokak Yayın Grubu'na ve değerli çalışanlarına, Şirin Hanım'a, e, Damla Hanım'a e, çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, benim bu şiirlerimin e, asıl e, yegane ilham kaynağı olan sevgili eşime buradan çok teşekkür ediyorum.
Ne kadar şanslı.
E, aynı zamanda öğrencilerime ve meslektaşlarıma da teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çünkü ben e, birçok duyguyu, birçok e, yeni şiirimin malzemesini buralardan devşirdim, buralardan e, topladım. Dolayısıyla bu arkadaşlara da teşekkür ediyorum. İlkokul öğretmenim Ergul Uçar'a saygı ve hürmetlerimi sunuyorum kendisine. Zaten kitabında da adından bahsettim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki bu güzel söyleşi için şairimiz Rasim Çınaroğlu'na teşekkür ediyor. Bu meşakkatli ve uzun yolculuğunda kendisine başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum size de.
Teşekkür ediyoruz.